Selam arkadaşlar, en son banyoya girecektik. Hemen girelim. Ben etrafa bakarken atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ya burası nasıl banyo? Hiçbir şey yok. Makinenin içine bir şey koydular mı acaba? Koymamışlar. Bir bez var, işimize yarayabilir. Tebrikler, vallaha çivilere ulaşamayım diye yerin altına koymuşlar. Neyse hemen çıkalım şuradan bizimkiler anlamadan.
Baba, hadi hadi hadi.
Babam yine başladı mesaiye, neyse biz de şu bilgisayarı açalım ve babamı sahte mesajlarla kandırıp odaya çekelim ha ha. Uhuhu, hemen şifreyi girelim. Uhuhu. İşte bilgisayar, hemen babama sahte mesaj gönderelim. İşte oldu, yupi ha ha ha. İşte oldu, mesaja bakmaya gitti. Biz de o sırada etrafa bakalım. Umarım yakalanmam. Lan baba sen daha gitmedin mi?
Lance ba gel beraya ben sana ders kalix. Demedim mi ve haven dot mek beni izliyordan. 20 sukuit kekt aklin bazina gelsinit.
Üf tamam ya, of of.
Takafasın berlaftan stden anlamıyorsun. Sana otter ders kalix dedik yok. Gelmek beni izliyorsun dana. Kimdi odana git ve artikel ve hareketlerin dikkat et.
Of ya, her yerim ağrıyor ulan, gitti sandık. Gitmemiş. Arkadaşlar korkunun ecele faydası yok. O yüzden mutfağa dalacağım ve camdan atlayacağım, annem yakalayamaz. Umarım. Hadi bismillah. Camı açmalıyım.
O ses de eni.
Olamaz, yakaladı şimdi. Kaçmam gerek agaga.
Gelen berayet okluit sen, hangi kuretel kakarson.
Gelmeyeceğim, yakalayamazsın haha. Ha ha ha.
Yakalarsam kok, fena yaparım.
Dererlerlalölölö bılırır. Yakalayamazsın Allah hey.
Lance bayan kaktin gel beraya.
Lan babam ne alaka?
Kikmayı göstereyim ben kimdi
This is the third time already.
Olamaz.